Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım benim. Haftalık bakımlarımıza devam ediyoruz. Bugün bakımımız canım başaklarımıza yapacağız. 13 Ekim haftası, 13 Ekim 19 Ekim haftası canım başaklarımızı, yükselen başaklarımızı, ay burcu başaklarımızı ne gibi döngüler bekliyor olacak? İnşallah bütün hayrını olur, güzel enerjilerimiz canım başaklarıma gelmiş olur. Ayrıyeten bu bir genel açılımdır. Bireysel bakım ya baktırmak isteyenler benden WhatsApp, YouTube'da WhatsApp numaramdan 7/24 danışmanlık alabilirler canlarım benim. Bakalım canım başaklarımızı ne gibi döngüler, ne gibi enerjiler bekliyor olacak. Venüs şu anda tam da sizi ilgilendiriyor. Şu anda tutulmalardan biri de sizin aksanızda olduğu için, Venüs de karşıt burcunuz balıkta olduğu için, balık burcunun dediğim gibi Venüs gezegeni. Bakalım Başak Burcu'nun ne gibi etkiler, ne gibi döngülerle bu hafta onları karşılaştırma durumları olacak. Evet, şöyle aslan adam haftanın sonuna doğru bakalım ne oluyor canım başaklarımıza, tamamen bir açalım. Üzerinize uyanları alın, uymayanları evrene iade edelim. Canlarım benim, bu bir genel açılım olduğunu her videomda dile getiriyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza da dediğim gibi her videomda da belirtiyorum ki ona göre de dinlesinler ve de uyumlansınlar. Başaklarımız, başaklarımız, özellikle başaklarımız. Başaklarımız özellikle bu hafta parayla alakalı güzel bir güçlenme, güzel bir toparlanma, güzel bir akış, güzel bir kutlama, güzel bir haber. Parayla alakalı büyüme, kariyerle alakalı büyüme, parasında büyüme, parayla alakalı yatırımlarıyla alakalı güzel kazançlar, güzel birikimler. İşte dediğim gibi ya terfi ya da dediğim gibi beklediği haberin sonuçlanması. Burada özellikle bu hafta iş, para, kariyer alakalı güzel gelişmeler ve yıldız gibi parlayacağı bir sürece girmiş olan birçok Başak Burcu arkadaşlarımız var. Kutlamalar, kutlamalar ve tamamlanmalar. Ama şöyle diyeyim. Bu tamamlanmalar daha çok dediğim gibi çok sorumluluk almakla alakalı değil. Burada beklentiniz bir haber, toplu bir para olabilir, işinizde büyüme olabilir, terfi olabilir, paranızda büyüme olabilir.
Dediğim gibi beklentilerinizin yatırımlarını kat kat alma olabilir. Bu hafta bunlarla alakalı yüzünüzün gülmesi ve tamamlama ve kutlamaya doğru para konularına para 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 başaklara doğru akışları çok çok iyi. İşte dediğim gibi iş bulma durumunda işsizseniz işte iş bulabilirsiniz. Birli vakitlerde ayın 11'i 21'i geçtiğimiz bir aydan beri beklentiniz bir işle alakalı 7 gün 7 hafta içinde beklentiniz bir kariyerle alakalı beklentiniz varsa diyor. Bir terfidir, bir sonuçtur, işte bir mülakattır. Bununla alakalı da dediğim gibi güzel bir adım. Güzel bir haberden sonra dediğim gibi hanenize kutlamaya da doğru sizi yönlendirebilir. Geçmişle alakalı işinizde bir kayıp yaşadıysanız bu hafta bunun dediğim gibi kat ve kat faydasını kat mı kat sonucunu alma durumu söz konusu olabilir. Geçtiğimiz dönemlerde para konularında hırsızlıklar, sizi dolandırmış olan kişiler ve faktörler, hak edişle alakalı kayıplar, ayrıyeten paranızın kaybolması, banka işleriyle alakalı sorun yaşama, devlet kurumlarla alakalı bir iniş çıkış. Burada alacağınızla alakalı bir alamama, hak edilişle alakalı bir iniş çıkış yaşadıysanız diyor, bu hafta bunlarla alakalı güzel haberler, güzel sonuçlar alma durumu söz konusu olacak. Ve kutlamaya doğru gidecek. Bir kaybın yerine büyük bir dediğim gibi kazançta girme durumu söz konusu olacak. Ve bu durumdan sonra bir uzaklaşma enerjisine girebilirsiniz. Ben buradaki görevimi tamamladım, alacağımı aldım. Ben ailemle, çoluğumla, çocuğumla uzaklaşma enerjisi ya da kendimi uzaklaştırma, daha çok kendi bölgesine yönelme. Başak bu hafta bunlarla alakalı. Hanesiyle alakalı evliyseniz ailesine kimseyi böyle yaklaştırmama, çekirdek aile yaşama, işte bekarsanız da kendi aileniz. Yine çekirdek aile, anne, baba, kardeş faktörleri, kişilerle alakalı dışarıya kapalı olma. Kimse benim huzurumu bozmasın, kimse bana yaklaşmasın. Maddi manevi ben doruktayım, huzurum da yerimde. Yani huzurumu bozacak kişiler benim çevremde olmasın diyen Başak Burcu arkadaşlarımız olabilir. Ama evliseniz dediğim gibi eşinizle alakalı bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Bu da dış faktörlerle alakalı olabilir. İkili ilişkileriniz, özellikle ilişkiniz varsa birçok Başak mutluluğu istese de karşı tarafla alakalı bir gerginlik yaşayabilir. Burada partneriniz size uymayabilir ya da sizin beklentinizle alakalı karşılaşmama gibi olabilir. Burada karşınızdaki insan hava grubu olabilir, yükselen hava olabilir, terazi, ikizler, kova olabilir. Ve balık, yengeç, akrep olabilir. Burada daha çok yükselen balık, yengeç, akreptir. Ya da ay burcu balık, yengeç, akreptir. Böyle diyeyim.
Burada siz ne kadar huzurdan yanasanız sizin aile yapınız, mesela eşinizle alakalı, eşinizin kendi ailesiyle alakalı size bazı şeyleri dayatması da olabilir. Ve bu sizin huzurunuzu bozabilir. Burada dediğim gibi siz ne kadar dışarıya kapalıysanız eş figürleri de o kadar içeriye alma gibi durumları olabilir. Yani size bir şeyleri dayatmaya çalışabilir. Bu konu sizi gelebilir. Hanenizde bir soğuma, hanenizde bir ikili ilişkilerde bir uzaklaşma enerjisine doğru da bu hafta yetebilir. Burada daha çok ikili ilişkilere çatışmaya da sizi yönlendirme gibi durumlar ve ilişkileriyle alakalı uzaklaşma enerjisi de yaşatabilir. Burada üçüncü şahısların, dediğim gibi eşlerin, eş figürü özellikle siz değil de karşı taraftaki, ister eşiniz olsun ister ilişkiniz olsun fark etmiyor. Burada karşınızdaki insan benim dediğim olacak, benim dediğim olacak diye bir duruşu var. Ve bu da sizi canınızı sıkabilir, sizi had safhada gerginliğe itebilir canım başaklarım ve size bir yıkım yaşatabilir. Ve siz soğuma açısından, bir uzaklaşma enerjisi açısından kalp kırıklığı yaşatabilirler size bu konuyla alakalı. Bir taraf ne kadar da para konularını iyi durumlar varsa ama ilişki konularında biraz bu sorunlar ve uzaklaşma ve ilişkilerini güven sorunu da yaşatma durumları söz konusu olabilir. Burada hile hurda kartı da var. Eşler birbirinin arasında belki ya da ilişkiniz varsa karşınızdaki insan size net değildir ya da ilişkinize çok sizin kadar bağlı değildir ya da sizin kadar toparlayıcı değildir canım başaklarım. Çünkü burada siz hep mücadele ettiğiniz bir durum içinde olmuşsunuz ve size bazı konularla alakalı da kullanılmış, kendinizi kullanılmış hissedebilirsiniz. Ama böyle bir durum içindeyseniz zaten bu hafta bunlara tamamen yüzleşme durumu olacak. Karşınızdaki insan direkt dediğim dedik çaldığım düdük şeklinde bir durum içinde de size zorlayabilir. Ve keskin olabilirsiniz. Birbirinizle alakalı da bir gerginlik yaşama durumu söz konusu olabilir. Burada daha çok haneden uzak, ortamdan uzak, kişilerden uzak bir uzaklaşma enerjisi de geçtiğimiz 4 hafta 4 gündür de bu sorunu yaşıyorsanız bu haftada bunun etkilerini yaşama durumu söz konusu olacak canım başaklarım. Burada ilişkilerin birbirine açık olmama durumu da var. Özellikle bunu söyleyeyim. Yani burada ya eşlerin ya da sevgililerin ya da ikili ilişkilerle alakalı da olabilir. Genel ilişkilerle alakalı. Burada dürüstlükle alakalı bir güven eksikliği yaratmış ya da yaratılacak olabilir birbirinize karşı. Burada sizin kalbinizi kırabilirler. Siz bazı şeyleri toparlanma, ne kadar toparlamak isteseniz de karşınızdakinde o gücü ya da o adımı görmeyebilirsiniz. Bu da sizi üzebilir ve gerebilir ve sinirlendirebilir. Bu hafta bunlarla alakalı bir mücadele, bunlarla alakalı bir durum. Yani siz ne kadar hanenizi kimseye yaklaştırmama, kendi eşinize mutlu olma açısından ya da bana dokunmayan bin yaşasın deseniz de karşınızdaki eş figürleri ya da eş adayları bunu sizin gibi yapmayabilir ve sizi has safhada üzebilir ya da dediğim gibi büyük bir hayal kırıklığına uğratma durumuna yitebilir. Ve bu süreç dediğim gibi bir süre sizin aranızda soğukluğa ya da uzaklaşmaya yön verme durumuna sizi sokabilir. Yani eşinizin ya da sizin soğuma durumunuz var ya da sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişilerle alakalı bir soğuma durumunuz söz konusu olacak bacanım, başaklarım. İlişkisi olmayan arkadaşlarımız da genelde dörtlü vadeye dikkat etsin. 4 hafta 4 gün içinde yeni bir insanı hayatına dahil edebilir ama bununla alakalı da bir acabalar olabilir. Bununla alakalı diyecek ki ya olur ya da olmaz. Yani bununla alakalı daha çok bir düşünme, daha çok böyle bir zamana aktarma ya da daha zaman verme durumu, daha iyi tanıma durumuna da yön verme durumları söz konusu olabilir. Canım başaklarımızı bu hafta duygularla alakalı hırsızlık enerjileri çok fazla yüksek. Para konularına dikkat edin. Özellikle ikili ilişkilerde ummadığınız kişilerden de ummadığınız sözler duyabilirsiniz. Bu da sizi maalesef ki hayal kırıklığının yerle bir edebilir. Özellikle bunu söyleyeyim. Ben nerede hata yaptım diyebilirsiniz. Ben gene hep sorumluluk olan alan ben oldum diyebilirsiniz ve burada psikolojik olarak, beden olarak bir çöküntüye sizi itebilir. Yani biraz daha kol kırılır yeri kalır içinde derler dediği olay bu olsa gerek. Bu hafta buna çok çok dikkat edin. Siz ne kadar lider ruhlu olsanız da karşınızdaki insan keskin ve sivri dilli olabilir. Yani burada daha çok sizin üstünüze baskı kurma, sizin üstünüzde bir liderlik vasfına doğru yönelme, sizi böyle nasıl desem yön verme durumu da olabilir. Ya da böyle kişilerle sizi başkalarından, üçüncü şahıslardan akıl ya da fikir alaraktan ilişkinizi böyle bu soruna getirebilir.
Burada biraz daha çok üçüncü şahıslarla alakalı da bir dolma ve dolduruşa gelme durumları karşınızdaki insanlarda ya da eş figürü ya da eşiniz ya da eş gibi gördüğünüz kişilerden böyle bir sıkıntı alma durumunuz söz konusu ve yıkıma doğru itebilir. Burada evli olup da dediğim gibi yıkım yaşayabilirsiniz. Buna da dikkat edin. Yani her halükarda biraz uzaklaşma enerjisi, soğuma enerjisi de bu dönemde maalesef Başaklarda bu döngü içinde olma durumu söz konusu olacak. Yalnız kalmaya ihtiyacınız olabilir. İnsanlardan, toplumdan uzaklaşma ve kendim nerede hata yaptım bunun sorgulamasını da yapma durumu söz konusu olabilir. Ama diyor ki maddi anlamda para konularında güçleneceksin ama duygusal anlamda aile konularında maalesef ki ikili ilişkilerle, genel arkadaşlık ilişkileri, özellikle aile ilişkileriyle alakalı da nankörlükler, dediğim gibi ihanetler ve yalanlar ve de dediğim gibi baskılarla karşılaşma durumları söz konusu olacak birçok Başak Burcu'na arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun diyeyim. Çok üzüldüm gerçekten. Ama tamamlanmaya doğru dediğim gibi ayın 15'inden sonra verdiğiniz karar ne olursa olsun sizi bazı şeylerle alakalı toparlanma ya da bitişe doğru da yön verme durumlarına da yitebilir. Artık sizin kararınız, ortak bir karar alma durumunuz söz konusu olabilir. Ama bu ortak karar sizin hayrınıza olacak. Çünkü burada ateş, hava dediğim gibi çok etkili ve iniş çıkış yaşayabilirsiniz. Su grubundan da dediğim gibi böyle bir yükselen su grubu olabilir ama dediğim gibi hava grubundan da olabilir yükseleni. Bu gibi tartışmalarda bir iniş çıkış yaşatma durumları söz konusu olabilir. Zaten ateş grubundan zaten biliyorsunuz aslan, koç, yay. Bu gibi baskın, işte baskıcı ya da düşüncesi baskı türü olabilir. Su grubundan da dediğim gibi yengeç, akrep, balık, yükseleni yengeç, yengeç, akrep, balık ama bu burçtan size daha çok yardım olarak akacak. Ama hava grubundan çatışmalarınız çok fazla olacak. Ateş ve havaya bu hafta dikkat edin canlarım benim. Hava grubundan ikizler, kova, terazi. Genelde ikizler kovayı veriyor daha çok. Bu burçlara da hanenizde eşiniz olabilir, yükseleniniz olabilir. Karşı tarafın yükseleninde olabilir, pardon. Eş figürünün yükseleninde olabilir. Sevdiğinizin yükseleni olabilir. Yani burada daha çok dediğim gibi dediğim dedik, çaldığım düdük bir tip. Karşınızda bir anda yani böyle bir farklı bir kişi görebilirsiniz ve çok üzülebilirsiniz. Yani bunu özellikle o kişi o kişi olmayabilir, sizi çok yanıltabilir. Ve sizi dediğim gibi kalp kırıklığına da itebilir. Canım başaklarım.
İnşallah hakkınızda hayırlı olsun, hayırlısı olsun diyeyim arkadaşlar. Güzel olan enerjiler üzerinize aksın. İyi olmayanlar evrene iade eder ama yüzleşme haftası arkadaşlar. Burada birçok yani üzülseniz de birçok kişinin maskesini size gerçekliğini gösterme gibi, ilahinin size yani bu insanları gösterme gibi ya da çevresel faktörlerin gerçek yüzünü gösterme fırsatı verebilir. Buna da dikkat edin canlarım. Her zaman bir bitiş bir başlangıçtır. Rabbim hakkınızda hayırlıyı nasip eylesin. Hayırlı olanları da size aktarsın. Ama su grubundan kişilerle de güzel destekleriniz olacak. Sizi bir nevi size yön verip size bir arkadaş, bir yoldaş olacak. Ve size her konuda da dediğim gibi dinleyip yol gösteren olacak canım başaklarım. Bir dahaki açılımda görüşmek dileğiyle. Burayla uyumlanan arkadaşlarımızı videomuzun yorumlarına bekliyor olacağım. Bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları evrene iade edin. Ayrıca kanalıma destek verirseniz dediğim gibi her türlü desteğiniz benim için çok önemlidir. Zaten görüyoruz yorumlarda da süper butonumdan bir de Haiti yeni çıkan böyle puan verme durumunuz videolarımıza göre değişiyor. Desteklerinizi bekliyor olacağım. Rabbim yolunuza ışık olsun. Canım başaklarımı seviyorum. Bir dahaki açılımda görüşmek dileğiyle.